İslam ve Kur'an-ı Kerim son ve eksiksiz olduğuna göre yine de hilafet gerekli midir efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, evet, gereklidir. Ama bu kadar kısa cevap verip de geçmek istemiyorum. Niye gerekli olduğunu da biraz açıklamak istiyorum.
Lütfen buyurun efendim.
Ve birkaç konuya e, vurgu yapmam gerekir. Şimdi bakın, dinimizi en iyi anlayanlar ashab-ı kiram idi. Çünkü onlar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dini öğrendiler. Dinin inceliklerini, dinin özünü, dinin kurucusundan, bizzat peygamberden öğrendiler. Ve e, tam olarak da e, onu tatbik ettiler hayatlarında. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eder etmez hemen aralarından birisini halife olarak seçtiler ve ona itaat ettiler. Ve bu bir defa olmadı. Daha sonra ikinci halife, üçüncü halife, dördüncü halifeye de aynen peygambere biat eder gibi biat ettiler. Peygambere itaat eder gibi itaat ettiler. Tabii ki ara sıra e, aralarında anlaşmazlıklar olduğunda yine de halife son kararı veriyordu ve onlar buna tabi oluyorlardı. Yani demek istiyorum ki eğer hilafet gerekli olmasaydı, o kadar zor, e, hani elzem bir şey olmasaydı, ashab-ı kiram da o kadar önem vermezdi buna. Kaldı ki onlar çok önem verdiler. Bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yetiştirdiği o yüce insanlar ki onlar hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz şöyle buyurmuştur ki benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir.
Evet.
Hangisini takip etseniz, hangisini takip etseniz hidayete erersiniz.
Evet.
Yani o e, sahabelerin her biri e, hidayet konusunda göğün yıldızları gibiydiler. Buna rağmen onlar ilk olarak hemen Peygamber Efendimizin vefat eder etmez bir e, Hazreti Ebu Bekir'e biat ettiler, halifeye itaat ettiler ve tam manasıyla itaat ettiler. Şimdi bu ilk vurgulamak istediğim şeydir. İkincisi, İslam tabii ki son dindir ve Kur'an-ı Kerim'de son kitaptır. Bizim de inancımız budur. Ve sadece yani son olduğu için, en son geldiği için değil, mükemmel olduğu için de sondur. Yani bundan daha iyisi artık e, düşünülemez. İnsanın ihtiyacı olan her şey bu dinde vardır, bu kitapta vardır.
Evet.
İşte tam da bu sebepten dolayı onun korunması, doğru anlaşılması lazımdı, güçlendirilmesi lazımdı. Bunun için de bir sisteme ihtiyaç vardı. Nitekim hilafet e, dinin güçlenmesi için, dinin e, doğru anlaşılması için, karşılaşılan problemlerin e, çözümünün e, anlaşılması için Allah Teala'nın yarattığı bir sistemdi ve devam etti. Böylece de din doğru anlaşılmış oldu. Bu son dindir. E, her bakımdan doğru anlaşılması şarttı.
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken insanlar ona soruyorlardı. İşte o nasıl yapıyorsa ondan öğreniyorlardı, devam ediyorlardı. Şimdi bir de Peygamber tabii ki bir insandır. Ne kadar yüce de olsa bir gün vefat edecektir ve bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o da Rabbine gün geldi, kavuştu. Ondan sonra peygamberin yokluğunda nasıl hareket edilecek? Karşılaşılan problemler nasıl çözülecek? Diyelim ki anlaşmazlık olduğunda veya fikir ayrılıkları olduğunda çözüm nasıl bulunacak? İşte bunları Allah Teala hilafet sistemi vasıtasıyla göstermiş oldu. Yani din mükemmel de olsa, Kur'an-ı Kerim son kitaptır, mükemmel kitaptır, tamam amenna. Ama bunun korunması, doğru anlaşılması için bir sisteme ihtiyaç vardı. Şimdi bu ilk devirde böyle oldu. Daha sonra e, dört halifeden sonra hilafet, e, Hilafeti Raşide dediğimiz ilk dört halifedir. Ondan sonra hilafet adı altında bir sistem devam etti ama tam manasıyla ona Hilafeti Raşide diyemeyiz.
Evet.
O hilafetin bir nevi gölgesi gibiydi. Devam etti. Yine de insanlar ondan istifade ettiler. Yani o gölge gibi olan, ne bileyim sadece kokusu, hilafetin kokusu vardı onda. Yine de insanlar çok büyük e, menfaatler elde ettiler bundan uzun zaman boyunca. Ta ki ahir zamana gelince o e, hilafetin kokusu bile ortadan kalkmış oldu artık. İşte o zaman insanlar, Müslüman ümmet birçok gruplara ayrıldılar. Her kafadan bir ses çıkmaya başladı. O kadar ki yani her konuda e, ihtilaf vardı. İşte böyle bir zaman gelince Allah Teala aynen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dilinden müjdelediği gibi vaat edilen Mehdi Hazretlerini gönderdi ve ondan sonra tekrar hilafet kuruldu. Ki Peygamber Efendimiz bunu daha önceki programlarda biz anlattık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu üstüne basa basa söylemişti ki e, e, sümme tekunu ala minhacin nübüvveti, sümme tekunu hilafeti ala minhacin nübüvveti demişti. Sonra hila, e, nübüvvet yolu üzerinde hilafet tekrar kurulacaktır. Bu Peygamber Efendimizin verdiği haberdi ve nitekim gerçekleşti. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam geldi. O dinin e, yanlış anlaşılan kısımlarını anlattı. Allah Teala çünkü yeni bir din göndermeyecekti. Bu din tamdır, eksiksizdir. Sadece onun doğru anlaşılması için e, Allah Teala birisini gönderdi. Ve birçok tabii ki başka hikmetler de var. E, Müslüman ümmeti birleştirmek, e, dinin mesajını, İslam'ın mesajını bütün dinlere, bütün insanlığa ulaştırmak, E, sonra İslam'ın e, asla zorbalık dini olmadığını bu çağda tekrar insanlara anlatmak vesaire, bunu uzatabiliriz. Bu gayelerle, birçok gayelerle Allah Teala Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ı gönderdi ve tam zamanında gönderdi. Yani geç kalmadı Allah Teala. Hiç kimse böyle bir itirazda bulunamaz. Tam vaktinde olma, gelmesi gereken vakitte geldi. Ve ondan sonra da onun misyonu üzerinde manevi liderlik yapmak üzere yeniden e, hilafet kuruldu. Ve Allah Teala'nın lütfuyla biz bu hilafetten çok istifade ettik Ahmediler olarak. Ve her zaman e, Halife Hazretleri doğru yol e, bize gösterdi. Şimdi neye dikkat edilmesi lazım? Bu devrin yanlışlığı nedir? Vesaire. Bu uzun bir konudur. Bütün detaylara giremem. Ama tekrar söylüyorum. İslam son dindir, mükemmel dindir. Ve Kur'an-ı Kerim'de son ve mükemmel şeriat kitabıdır. Buna rağmen hilafet gereklidir. Yoksa bu hilafet yokken Müslümanların ne hale düştükleri ortadadır. Öyle değil mi?
Evet efendim. Evet. İmam Sahip çok teşekkür ederim.